Herkese merhabalar. Ben iç mimar Beyza.
Hep hayalim iç mimarlıktı. Ailemden uzaklaşayım, ayaklarımın üzerinde durayım, şehri terk edeyim falan havaları. Ailemden habersiz okulu bıraktım. Özel üniversiteden devlet üniversitesine geçmek nasıl oluyor? Şöyle oluyor. Kimler iç mimar olmalı ya da iç mimarlığı neden tercih etmeli? İç mimar olmak için bence kendinize şu soruları aldığımı biliyorum. Ben bunu detaylı detaylı çok başlık altında inceleyebiliriz. Mesleğimle alakalı bir şeyler yapsana. Bir gün okulun bahçesindeyim. Ben yapamıyorum, ben çizemiyorum. Bu çok zor. Neden tercih etmelisiniz? Çünkü bir ağaca ağaç gözüyle bakmıyorsunuz. Hayatın çok içine dahil oluyorsun. Ya bu da çok tat veriyor. Yeri gelecek sanayiye gireceksin, yeri gelecek.
Ben iç mimar Beyza. Bugün sizlerle iç mimarlık bölümü hakkında biraz sohbet etmek istiyorum. Bu yıl tercih yapacak arkadaşlar belki iç mimarlık hakkında kafalarında soru işaretleri vardır. Ya da belki mesleğini değiştirmek isteyenler vardır. İç mimar olmak isteyenler vardır. Bu videomun faydalı olacağını düşünüyorum. Biraz kendimden bahsedeyim. Ben 2014 yılında Bursa Uludağ Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi İktisat bölümüne yerleştim. Yerleştim ama neden yerleştim? <laughs> Çünkü hep hayalim iç mimarlıktı. Fakat pişman mıyım? Asla değilim. Bana çok şey kattı. Hani herkes de olur ya, üniversite sınavına girer, ya bir ailemden uzaklaşayım, ayaklarımın üzerinde durayım, şehri terk edeyim falan havaları. Ben de biraz onun kurbanı oldum <laughs> arkadaşlar. Uludağ Üniversitesi'ne gittim. Orada bir yıl okudum. Diğer yıl dedim ki ben tekrar sınav hazırlanacağım. Okulu bıraktım, aileme söylemedim. Ailemden habersiz okulu bıraktım. Daha sonra sınava girdim. Sınava girdikten sonra aileme açıkladım. Ve İstanbul Medipol Üniversitesi %50 burslu İç Mimarlık ve Çevre Tasarım bölümüne yerleştim. Orada çok güzel, çok verimli, harika bir yıl geçirdim. Daha sonra ailemin yanına gelmem gerektiğini düşündüm. Vicdanen biraz böyle onlara yük olduğumu hissediyordum. Ben de devlet üniversitesine geçeyim dedim. O yüzden yatay geçişle devlet üniversitesine geçtim. Peki özel üniversiteden devlet üniversitesine geçmek nasıl oluyor? Şöyle oluyor. Yıl içerisinde ortalamanızı yüksek tutuyorsunuz. Çok çalışıyorsunuz. Daha sonra puanınızla girmek istediğiniz üniversiteye başvuruyorsunuz. Oradan da kabul edilirseniz o bölüm, o üniversiteye alınıyorsunuz. Ben de o şekilde şans benden yana oldu. Başarılı oldum. Kırıkkale Üniversitesi'ne geçiş yapabildim. Ailemin yanındayım. Şu an meslek hayatıma başlayacağım. Nereye götürür bilmiyorum. Öncelikle iç mimarlık, kimler iç mimar olmalı ya da iç mimarlığı neden tercih etmeliyiz? Şöyle bir şey söyleyeceğim. Dekoratörlük ve iç mimarlık farklı şeyler. Herkes bunu karıştırıyor. Yani bir iç mimar güzel dekoratör olur. Fakat dekoratör iç mimarlık yapamaz.
Bu nedenle siz eşyayı seviyorum, bunu buraya koyayım, yok şunun döşemesi nasıl olsun, evin içini sadece dizayn etmek sanıyorsanız ve bunun için istiyorsanız size göre değil bence. İç mimar olmak için bence kendinize şu soruları sorun. Öncelikle kendinizi bir tanıyın. Eleştiriye açık mısınız? Karşınıza öyle insanlar çıkacak ki sizi eleştirecek. Hocalarınız başta olmak üzere eğitim hayatınızda yaptığınız projelerle tatmin olmak isteyecekler. Hiçbir şekilde <laughs> tatmin olmayacaklar. Çok ağladığımı biliyorum. Çok zorlandığımı biliyorum. Çok uykusuz kalıyorsunuz. Öncelikle rahat bir meslek değil. Rahat okunan bir meslek hiç değil. Bu zorluklara karşı kendinizi hazır hissediyorsanız iç mimarlığı tercih edebilirsiniz. Tabii devam ediyorum. Sabırlı olmalısınız. Kesinlikle ilk bence sabır çok önemli bir şey. Her konuda, yani bunu detaylı detaylı çok başlık altında inceleyebiliriz. Sabır. İletişiminiz çok kuvvetli olmalı. Çünkü bir ürünü yapacaksınız, daha sonra onu satışa sunacaksınız. Ya da bir projeyi çizeceksiniz, onu sunacaksınız ve satacaksınız. Kabul ettireceksiniz. İkna kabiliyetinizin yüksek olması gerekiyor bu nedenle. En önemli kural, hayalperest olmalısınız. Hayal edebiliyor musunuz? Bu teknik anlamda da bu şekilde. Gördüğünüz bir şeyi hayal edebiliyor musunuz? Ya da boş bir odaya girdiniz, oraya gözünüzü kapattığınızda gerçekten hayal edebiliyor musunuz? Ve şöyle de bir şey var. Kendinize göre yapmıyorsunuz tasarımı. Karşınızdaki insana göre, yani o mekanda yaşayacak insana göre kullanıcı odaklı tasarım yapıyorsunuz. Bu nedenle de empati yönünüzün de gelişmiş olması gerekiyor. Empati yapabiliyor musunuz? Bunlar önemli adımlar arkadaşlar. İnsanı tanımak çok önemli. Siz iç mimar olacaksanız, ben mesela küçük bir anımdan bahsedeyim. İnsan psikolojisine çok merakım vardı. O nedenle dedim ki ben bir yaşam koçluğu sertifikası alayım. Yani sertifika almak değil amaç. Amaç kesinlikle o değil. Eğitim alayım dedim. Daha sonra dediler ki bana iç mimarlıkla ne alaka? Mesleğinle alakalı bir şeyler yapsana. Ya aslında şöyle düşünmüyor insanlar. Yaşam koçu nedir? İnsanlara yön verir. Yani insanların içine girip onların içini iyileştirmek kadar mekanlarını iyileştirmek çok yakın ikilidir benim için. Yaşam koçu insanların içine giriyorsa iç mimar da evine giriyor. Bence ayrılmaması gereken iki kavramdır diye düşünüyorum. Mesela diğer bölümlerde okuyacak olan arkadaşlarınız mutlaka olacak. Onlar vizeden ya da finalden bir gün önce belki çalışacaklar ve o sınavı geçecekler. Ama biz iç mimarlar için bu böyle bir şey söz konusu dahi değil.
Çünkü sizler bir proje yapacaksınız ve bu bir günde olacak iş değil. Bu sabır gerektiren bir şey ve siz buna günlerce emek vereceksiniz. Belki üzerinde ağlayacaksınız, çok uykusuz kalacaksınız. Ama bu uzun bir sürece yayılıyor ve siz o süreci iyi yönetmelisiniz. En önemlisi disiplinli olmalısınız. Her şeyi bir düzen dahili içerisinde yürütebilmelisiniz. Evet, bunların <laughs> hepsi birlikte olmalı. Olması gerekenler bunlar diye düşünüyorum. Daha sonra güzel bir yönünden bahsedeyim. Neden iç mimar olmalısınız? Bir anımdan bahsedeyim. Bir gün okulun bahçesindeyim. İlk yılım. Ağlıyorum, ben yapamıyorum, ben çizemiyorum. Bu çok zor. T cetvelini tutmasını bilmiyorum. Hoca tuttu elimden, götürdü deniz kenarına. Bana uzun uzun gökyüzünü anlattı, denizi anlattı, insanlığı anlattı. <laughs> Böyle kendimi farklı bir dünyada buldum. Yani şunu söylemek istiyorum. Bu bölümü neden tercih etmelisiniz? Çünkü hocalarınızla renklerin dilinden konuşuyorsunuz. Hocalarınızla sanat konuşuyorsunuz. Daha soyut bakıyorsunuz hayata. Bir ağaca ağaç gözüyle bakmıyorsunuz. Bir ağaç sadece meyve veren, gölgesinde dinlendiğimiz bir canlı değil. Maddeye farklı anlamlar yüklüyorsunuz. Bence bu her sanat okulunda böyledir ama ben iç mimarlıkta kendimi belki de çok verdiğim için böyle bir koltuğa koltuk <laughs> gözüyle bakmıyorum. Ve siz bunu o 4 yıl öğreniyorsunuz. Mesela bir dersimiz vardı, temel tasarım dersi. Bizden kuş evi yapmamız istendi. Kuş evi ben o yıl kırlangıç yapmıştım. Kırlangıç yuvası yapmıştım. Verilen süre 2-3 hafta kadar falan bir şeydi. Ama proje başladı. Ben kuşların dünyasına bir daldım. İşte her şeyi böyle belgesel izliyorum. Kuşları inceliyorum. Doğaya çıkıyorum. Sürekli böyle onlarla alakalı şeyler okuyorum falan. Yani sadece işte hocaların da biliyorum beklentisi şu değil. Bu kız nasıl yuva yapıyor? <laughs> Bu değil yani. Ya da nasıl bir ev yapıyor? Bu değil aslında. Önemli olan o projeye başlıyorsunuz. O ilerlediğin süreç. Yani o süreçte o kadar çok şey öğreniyorsun ki. Yani hayatın çok içine dahil oluyorsun. Ya bu da çok tat veriyor. Güzel bir şey. Ve bunun gibi daha birçok ödevimiz vardı, birçok dersimiz vardı. Bunlar bana çok zevk veriyordu. Eğer size de zevk veriyorsa hiç durmayın derim. Çünkü kesinlikle hayata bakış açınız değişiyor.
Arkadaşlar bunu
Yavaş yavaş videonun sonuna doğru yaklaşıyoruz. Umarım faydalı bir video olmuştur.
Benim bahsettiğim konular, anılar, bilgilendirmeler size yakın geldiyse, size heyecan kattıysa tercih listenizde iç mimarlık mesleği yer almalı diye düşünüyorum.
Gelecek sanayiye gireceksiniz.
Yeri gelecek sanayiye gireceksiniz, yeri gelecek çok uykusuz kalacaksınız, ağlayacaksınız ve hiçbir zaman hocanız sizin günlerce uğraştığınız bir projeye evet bu olmuş, tamam harika demeyecek.
Yeri gelecek çok.
Bunu baştan söylüyorum. Bunlar zorlukları olduğu kadar benim için güzellikleri daha fazla. Bunları istiyorsanız ve göze alıyorsanız ve videonun başında bahsettiğim özellikler, kriterler sizler için uygunsa bence bu mesleği seçebilirsiniz. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer sorularınız olursa bu videonun altına yazarsınız. Ben cevaplarım. Başka videolarda umarım çokça görüşürüz tekrardan. Bana destek olmayı da unutmayın. Benim ilk videomdu. Devamını yapmayı düşünüyorum. Farklı projelerim de var. Umarım o projelerde de birlikte oluruz. Şimdilik kapatıyorum. Abone de olursanız <laughs> çok sevinirim. Hoşça kalın diyorum. Sağlıklı günler diliyorum.